Muammer abinin yanına geldik. Bir tane hoş bulduk abi.
Hoş geldin.
Bu esnaf ziyareti muhabbetini bugünden itibaren başlattık. Haftada bir sevdiğimiz esnafların yanına gidiyoruz. Tezgahından bir tane diyoruz ki bize araba göster, beraber tanıtalım. Artık siz de benden sıkıldınız sesimden. Birazcık farklı insanlar anlatsın. Siz de farklı kişilerden duyun arabaları istedim.
Öncelikle sevilmek çok güzel. Teşekkür ederim ilk benden başladığın için.
Eyvallah. Eyvallah abi.
Bu arada sesim de güzeldir. Senden sıkıldılarsa iyi çay söylerim. Sorun yok yani.
<laughs> Eyvallah abi, başlarsın.
<laughs> Eyvallah.
Şimdi Muammer abi burada bizim Autopia'da gerçekten sevdiğim, beğendiğim, saydığım bir esnaf.
Teşekkür ederim.
Eyvallah abi. Geldik ve dedik ki birazcık hem muhabbet sohbet edelim hem de araba tanıtalım. İlk başta abi bazı takipçilerin soruları var.
Tamam.
Bu soruları ben soracağım.
Tamam.
Ama soruların bazılarına cevap verebilirsin, bazılarına vermeyebilirsin. O artık sana kalmış.
Yani şöyle ilkesel çerçevede ele alıp ilkesel çerçevede cevap vermek lazım.
<laughs> Aynen.
Burada sorulan hiçbir soru şahsi değildir. O yüzden problem yok.
Eyvallah. Ya şimdi soruları ben abi şöyle alayım. Birinci soru. Hepinizin sorduğu soru, galerici ortalama aylık kaç kazanıyor? Herkesin merak ettiği konu genellikle bu oluyor çünkü.
O aslında kişinin yapısıyla alakalı bir durum. Sen de işin içindesin. E tabi burada belli bir sermaye yatırılıyor. Sonuçta milli servet. Yani ülke içerisinde paranın dönmesi, sıcak paranın dönmesi milletin ve ülkenin menfaatine bir durum. E, tabii ki sermayeye bağlı. Atıyorum misal on milyon yatıran da var, yüz milyon yatıran da var. Bizim çeşitli arkadaşlarımız var, iştirakler. bir milyar yatıran da var.
Tabii ki.
E, o biraz bence geniş bir soru ve kişinin tabii ki hırsı, özgüveni ve aslında açgözlülüğüyle alakalı değerlendirilebilecek bir durum.
Çok. Aynen öyle.
Ama aç kalmaz. Sonuçta hizmet sektörü eğer ki hizmeti güzel verirse, insanların ihtiyaçlarını karşılarsa, topluma artı değer katarsa toplumda insanı ödüllendirir.
Evet.
Yani olay bu aslında.
E tabii canım.
Hı hı.
Ya bizimki aynen öyle. Hani hizmet sektöründe hiçbir şekilde siz gelip de kazancı kıyaslayamazsınız. Çünkü herkesin yatırdığı sermaye farklı, herkesin olduğu konum farklı, çevresi farklı ve emeği de farklı. Bu tamamen tartışmaya açık bir konu. Çok geniş yelpazeli bir soru daha doğrusu.
Evet, kişiden kişiye değişir.
Kişiden kişiye değişir.
Doğru.
Şimdi ikinci soru. Abi bu sektörde başlamak isteyen kişilere ilk tavsiyen ne olur?
Bence dürüst olsunlar. Çünkü bu sektör için <clears throat> çok antipatik bir durum var. Açgözlü insanlar da işin içinde ve vasıfsız bir alan aynı zamanda. Yani bir, bir tür işte medreseden, eğitim kurumundan falan geçilmiyor. Haliyle vasıfsız herkesin girebileceği bir alan. Ama sonuçta bir sektör. İnsanlar buradan geçiniyor, aileler buradan geçiniyor, devlet buradan vergi alıyor vesaire vesaire. Biz ülke olarak araç üreten bir topluluk değiliz. Haliyle dünyanın araçlarını alıp satıyoruz. Ama bu sonuçta hizmet sektörü ve bu sektörü iyi yapmak lazım. Çünkü insanlar zor para kazanıyor.
Aynen.
Yani bir aile, asgari ücretle geçinen bir aile belki on senede bir araba alabiliyor. Yani bu bir emektir. Bu emeğin karşılığı da kesinlikle dolandırıcılık ve üçkağıtçılık olmamalı. E, bence yalan olmamalı. Bir sektörde olmamalı. Yani dünyada e, e, tarihi eserler hariç eksper yoktur. Sadece otomobil ve Türkiye'de var. Bu korkunç bir şey. Yani bu, bu aslında toplumun <laughs> büyük problemlerinden biri yani.
Aynen çok.
Biz böyle bir sektör yarattıysak demek ki bizde sıkıntı var ve bu sadece sektöre mal edilebilecek bir durum değildir. Yani kapsamlı değerlendirdiğimiz zaman bu, bu işin içinde eğitim var.
Evet.
Kesinlikle var ve bu bizzat bence devletin ele alması gereken bir durum. Çünkü ahlak bana göre dinden önce gelen bir durum. Bence öyle. Bir insanın vicdanı varsa hangi dine mensup olursa olsun fark etmiyor.
Gerçekten.
Dünyadaki en iyi insandır eğer vicdan varsa.
Aynen. Vicdan da çok önemli bu sektörde.
Bu sektöre de vicdanlı adam lazım. Net olarak lazım yani.
Gerçekten ya Türkiye'de, özellikle Türkiye'de diyorum. Gerçi dünyanın genelinde bu var. Birazcık galerici, e, yani galeri işi yapan, araba işi yapan kişilere biraz da medyanın bunda e, payı var. Hani çok iyi gözle bakılmıyor ve çok ön yargılı yaklaşıyor herkes. Fakat halbuki öyle değil. Gerçekten hiç yalan dolan olmadan, hiç e, böyle üçkağıtçılık yapmadan iş yapan çok çok esnaf var. Aşırı derecede, yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz. O yüzde sıfır nokta dokuz kesimi diğer kişilerin adını da karalıyor.
Ya bu burada şöyle bir durum var. Aslında işin antipatisini yaratan şey bilginin bizzat kendisi. Çünkü bugün ilkokul beşinci sınıfa giden bir çocuk çeşitli algoritmalar ve aplikasyonlardan yola çıkıp e, e, fiyat analizi yapabiliyor. Haliyle bir aracın aslında ortalama değeri ve alındığı zaman satılacak karı hesaplayabiliyor.
Aynen.
Biri senin karını hesaplayabiliyorsa senin ortağın gibi sana hesap sorabilir. Yani bu e tabii ahlaki bir durum değil. Sonuç itibariyle hangi sektöre girersen gir, para yatırırsan para kazanmak zorundasın. Bu bir hizmet, o ayrı bir durum ama biri senin hesabını yaptığı için sana antipatiyle yaklaşabiliyor.
Aynen öyle.
Çünkü sen para, kolay para kazanıyormuşsun gibi düşünüyorlar. Halbuki bu sektörün zorlukları çok. Mesela tedarik öyle kolay bir şey değil.
Çok zor.
Bir, bir ürünü alıp işte tezgah koyup sergileyip satmak öyle kolay bir şey değil. Yani bunu misal kurban bayramlarında kurbancılar yapıyor. Bir pazarlıkları görsen çıldırırsın. E bizim sektörümüz aslında ondan çok böyle geri kalır bir yanı yok.
Aynen.
Biz onun sadece makine versiyonunu yapıyoruz ve tedarik kolay değil. E, ciddi paralar da yatırıyoruz. Haliyle kâr etmek zorundayız. Çünkü bizler aile bakıyoruz ve İşte herkes bir şirket, bir sistem kuruyor. Bir sistemin sürdürülebilir olması için de para kazanması gerekiyor. Yani para <laughs> kazanmadan olmaz.
Aynen öyle.
İnsanlar antipatik yaklaşıyor. Hesabımızı yapıyorlar. Bence ortada insanlarla alakalı bir problem de var. Herkes işini güzel yapmak zorunda. Evet ama birileri para kazanmalı yani. Para kazanmazsak o <laughs> bu ülke ülke nasıl kalkınacak?
E tabii canım. Bu kiralarla, bu masraflarla para kazanmak da çok zorlaştı.
Mesele biraz da bu yani. Evet.
Bunlar zaten bambaşka meseleler. Sabaha kadar konuşsak gene Abi istersen yani sabaha kadar da biz bu mevzuyu konuşsak gene bir yere varamayız.
Sorun yok. Hı hı. Bence güzel bir mevzu. Aslında değerlendirilebilir yani.
Aynen.
Bence öyle.
Ama inşallah o da diğer <laughs> videolarda.
İnşallah.
Şimdi birazcık da abi seni de çok fazla yormak istemiyorum açıkçası da artık akşam oldu.
Estağfurullah. Baş tacısın. Sen, seni görmek harika.
Hepimiz yorulduk. <laughs> Eyvallah abi, sağ olasın.
Sen sağ ol.
Şimdi arabalarda hangisini tanıtalım?
Bu- burada güzel bir tane B M W var. iki bin yirmi iki model i X kırk.
Tamam.
Onu bence tanıtabiliriz. Anahtarını getireyim size.
Şimdi arkadaşlar burada çeşit çeşit arabalar var. Bak iki bin on iki model yanlış bilmiyorsam bu. Mercedes E kasa. Ne bileyim iki bin yirmi model A kasamız var. iki bin on altı. on altı mı bu? Bak buradan iki bin on yedi model A altımız var. Yani araçlar çok. Abi istersen sen de gel beraber bakalım.
Böyle şey yapabilirsin. First Edition Sport i X kırk elektrikli. Bunun menzili ortalama dört yüz kilometre civarı.
Gerçekten dört yüzü görüyor mu peki?
Yani şöyle kullanıma bağlı. Eğer ki kibar bir sürücüyse üç yüz seksenleri görür. Ama basarsa ki bunlarda G kuvvetini ölçen parametreler var. İyi hızlanıyor. Bu arada, e, iki yüz kilometre hızla zaten sabitliyor ve sınırlıyor. E, bunun limitörü var.
Limitör var.
Olmak zorunda. Bir anda yükseldiği için Allah korusun kazası belası da var. E, çünkü yüz seksen kilometreden sonra o, e, kontrol gerçekten yol ve makinenin bizzat kendisine geçiyor.
Evet, kontrol artık sıfır.
İnsan çok etkili bir faktör olmuyor. Olası bir durumda tabii ki.
Aynen.
O yüzden bu limitörlerin olması güzel. E, a-, araç da güzel, teknolojik bir araç. Misal bir anda hızlandıktan sonra bir anda hızlandıktan sonra misal, e, ayağını gazdan çektiğin zaman otomatikman yavaşlıyor.
Ekstra opsiyonları ne abi bunların?
Ö-, öyle bir elektronik fren sistemi var.
Ha o şey ayarı var.
Evet. İşte bunlarda lazer far var. Aynı zamanda işte elmas kesim var. Command ekran.
Peki bu elmas kesimleri şey diyorlar işte. Swarovski elması. Gerçekten Swarovski mi?
Yok değil, kesinlikle değil. Sadece görsel. Mesela bunların, e, şeyleri de tavanları dönüştürülebiliyor.
Aynen, bunların tavanlarında perde yok. E, hatta çok güzel bir ismi vardı onun.
Ses sistemi falan güzel. Koltuk hafızası var.
Harman Kardon ses sistemi var aynen. Bir de abi bunlarda bu gold çita geliyor ya, şey altın renginde. Bunun paketin adı ne oluyor tam olarak?
First Edition Sport. Bunda bu var.
Yok bu şey e, buralar sarı oluyor ya böyle altın renginde. Bunun paketin adı vardı.
Ya bu sportlarda bu var. Diğerini ben de bakmadım hiç.
Ya böyle gold paket mi diyorlardı buna?
İşte gold olan bu aslında.
Aynen.
Evet.
Böyle çitaları farklı renk oluyor.
Ya muhtemelen opsiyon eklenmiş olabilir.
Ki o da çok güzel bir hava katıyor gerçekten.
Bunlarda animasyon ekran var. İşte üç yüz altmış kamera vesaire.
Gel şuradan da bir içini göster istersen.
Kapatacağım.
Süper araba ya. Yani elektriklerde şu an alabileceğiniz en lüks ve en konforlu araçlardan biri.
Bir de e, Fiyat performans olarak da çok iyi. Nedeni de şu. Mesela bu arabaya baktığın zaman yedi sekiz milyonluk havası var. Ki bunun zaten e, S U V versiyonunda, yani e, fosil yakıtlarda rakipleri gerçekten de on, on iki, on beş bandında.
Aynen.
Yani şu büyüklükteki bir arabanın ve teknolojik anlamda donanımdan bahsediyor. Bu, bu tarz bir araç misal üç iki yüz, üç üç yüz kırk beşe ilanda. E, baktığın zaman yedi sekiz milyonluk havası var. O yüzden zaten tercih ediliyor. İnsanlar bunu tercih ediyor.
Aynen.
Bugün bu arabaya takım elbiseyle de binersin, spor kıyafetle, şortla da binersin. Ve, ve gittiğin her yerde karşılığı var.
Aynen öyle.
O güzel. Bence e, Avrupa araçları bu liberal özgürlüğe önem verdikleri için biraz da sosyolojik e, detayları daha fazla ve konforu daha güzel. E, bu yeni elektrikli versiyonlarla da insanlara daha fazla hizmet ediyorlar.
Muammer abi arabayı öyle bir anlattı ki. <laughs> Yani <laughs> abi siyasetle karışık.
Bak misal misal benim bir tespitim var. <laughs> Değil değil, benim bir tespitim var. Bir, bir arabanın e, şahsiyeti o toplumun kimliğini de açıklıyor. Net olarak söyleyeyim. Mesela Uzak Doğu toplumu biraz daha toplumsaldır. Biraz daha toplumcudur. Bütün arabaları ekonomiktir, masrafsızdır vesaire vesaire.
Doğru.
Ve ucuzdur da. E, Avrupa'ya geldiğiniz zaman liberal özgürlükler vardır.
Doğrudur.
Avrupa araçları biraz daha kişinin böyle özel hissettiği, işte detaylar ve donanımların fazla olduğudur. Mesela deniz aşırı gittiğin zaman Amerika arabalarına baktığın zaman hepsi güçlü, kaslı, heybetli ve aynı zamanda çok yakar. Çünkü dünyadaki bütün petrol Amerika'ya hizmet eder. O yüzden arabalar çok yakar. Mesele bu yani.
Abi var ya komple araba sektörünü iki dakikada <laughs> siyasetle karıştırıp harmanlayıp çok güzel anlattı.
Arabanın şahsiyeti toplumun kimliğini açıklar. Bu bir gerçek yani. <laughs> Evet.
Vallahi abi helal olsun.
Sosyolojik her şey. Her şey sosyolojik.
Helal olsun. Ben üç yüz küsür video çektik bugüne kadar hiçbir zaman değinmedik bu mevzuya.
Evet. <laughs> Eyvallah.
Vallahi abi arabalar süper.
Ben de senin içeriklerini çok beğeniyorum.
<laughs> Eyvallah abi sağ olasın.
Ya bu, bu- bugün de bugün de böyle keyifle izledim. Maşallah çok doğalsın. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler abi. Çok sağ olasın.
İnşallah muvaffak olursun.
Hayırlı kazançlar diliyorum.
Allah razı olsun.
Çok teşekkürler ağırladığın için.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Görüşürüz.
İnşallah en yakın zamanda bizim dükkana da beklerim.
Gelirim ben de.
İnşallah.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Sağ olasın abi.
Çok sağ ol.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Dikkat edin.